Güzel haberler de vardı. Cevdet Yılmaz'ın bu verdiği haberin haricinde S and P mesela bayağı böyle bir göz böyle bir göz böyle sürekli göz kırpıyor gibi, e, görünüyor. E, notu artırırım, e, artırabilirim diyor.
Evet.
E, istediğimiz belli sizden diyor. Şu faiz meselesi, rasyonel politikalar hikayesi, hukuka bağlılık mevzu. E, ondan sonrası neden olmasın zaten hani Türkiye ucuz kaldı diyor. Benim anladığım odur S and P'nin yaptığı açıklamadan.
Şimdi e, şu senin değindiğin konuyla ilgili birkaç şey söyleyeyim, sonra başka bir şey daha söyleyeceğim. Bence orası da önemli çünkü. E, ben açıkçası bu kadar hızlı ve ardı ardına not artışlarının geleceğini çok beklemiyordum. Evet, doğru adımlar atıldı. Ee, sonrasında e, bir takım makroekonomik göstergelere yansıdı. İşte yerel seçimler bitti, kadro devam etti falan ama hani neredeyse e, yatırım yapılabilir ülke notunun bir kademe falan altına doğru geliyoruz gibi. Ben mesela bu seviyelerde şeyi kapatacağımızı düşünüyordum. Yılı kapatacağımızı düşünüyorum. Ama senin söylediğin gibi bir ışık, bir sinyal çaktı şey S and P.
Hı hı.
Burası işin şey kısmı.
Hı hı.
Ee, ne olursa olsun bir kere şunu söyleyelim arkadaşlar. Her not arttırımı kıymetlidir. Şunu çok söyledim, biliyorum. Belki takip eden arkadaşlar söyleyecektir. Yani bunlara bu kadar anlam ifade, anlam yüklemeyin dediğimi, ama o yüklemeyin dediğim süreç şu. Yani yatırım yapılabilir ülke notunun o kadar altındaydık ki hep de şöyle söyledim. Ne zaman ki oraya yaklaşırız artık böyle bir playoff maçı oynar gibi, ya bir not arttırımı daha gelse yatırım yapılabilir ülke statüsüne çıkabilecek o heyecanı hissetmeye başlarız. Ee, o zaman şey olur. Daha ne derler, bir motive halde fiyatlama üzerinde etkisini göreceğimiz halde olur gibi. Dolayısıyla oraya e, şey var, ne derler, oraya doğru bir heyecanla gidiş var. Ee, şey çok önemli bir kere, onu söyleyeyim. Yani yatırım yapılabilir ülkeye dönüşebilmek, o kredi notuna sahip olabilmek çok kıymetli. Ee, arkadaşların çoğu hatırlamayacaktır belki yaşları ya da piyasadaki tecrübeleri itibariyle ama Türkiye iki bin on üç yılında iki tane şeyden, kredi derecelendirme kuruluşundan yatırım yapılabilir ülke notu aldı. Ve hiç beklemediğimiz ülkelerden, hiç beklemediğimiz fonlardan Türkiye'ye para geldiğini gördük.
Hı hı.
Özellikle oranın emeklilik fonlarından. Çünkü onlar kendilerince, kendi kendilerine koydukları kurallarla demişler ki kardeşim biz dünyanın her yerinde yatırım yaparız ama yap, yani çok basit indirgeyerek anlatıyorum tabii. Ama yapmamızın olmazsa olmaz şartı bir kere o ülkenin iki kredi derecelendirme kuruluşundan yatırım yapılabilir ülke notuna sahip olması. Sonrasında ben karar veririm buraya yatırım yapayım yapmayayım ama iki tane notu yoksa zaten benim için masanın üstündeki alternatiflerden biri değil. Bunu tekrar sağlayabilirsek gerçekten hiç düşünmediğimiz bir kaynak girişi söz konusu olabilir. İki, bugün e, biliyorsun hem Sayın Cumhurbaşkanı hem Sayın Bakan şeyde e, Amerika'da e, yani Cumhurbaşkanı daha çok Birleşmiş Milletler üzerinden siyasi görüşmelerde bulunuyor ama e, Sayın Bakan biraz daha yatırımcılarla bir araya geliyor işin yani görev tanımı gereği.
Hı hı. Amerika'da.
E, bugün gelen bir bilgi bence çok önemli ve aslında önemli bir mesafeyi de Türkiye'nin kat ettiğini gösteriyor. Deniyor ki bir önceki ziyaretinde bakana yani Sayın Şimşek'e ısrarla programın devamlılığı soruluyordu. Yani siz bu programı devam ettirebilecek misiniz? Cumhurbaşkanı buna bir alan açacak mı? Ee, gibi sorular vardı ki bu sorular sadece yabancının değil aslında bizlerin de aklındaki kafasındaki sorular defalarca dile getirildi. Ama ilk defa yani ilk defa demeyeyim ama sonrasında bu toplantıda bu bir araya gelmede daha gerçek manada ekonomik göstergeler üzerinden işte enflasyon, faiz, ihracat gibi gerçekten toplantının içeriğinin siyaseten, siyaset üzerinden değil ekonomi üzerinden tartışıldığı bir şey oldu. E, toplantı olduğu gibi bence bu da önemli.